1840 metrekarelik bir tarlaya geldik. Balıkesir Balya'da, Balya'nın bir köyünde. Hemen tarlamızın arkasında, altında yaklaşık 50 metre altında baraj var. Manyas Barajı'na giden kanal var. Balya'da Manyas Barajı'na. Burası asfalta yaklaşık 700-800 metre mesafede. 1840 metrekare. Yol geliyor. Arabayı burada bırakacağız. Sadece 100 metre yürüyeceğiz. Yani şurada bir ağaç devrilmiş. Oradan geçemedik. Arazimizin resmi kadastro yolu var. Hiç araba gelmediği için bak biz yine de aracımızla buraya kadar geldik. Su derseniz suya 50 metre. Yani baraja cephe zaten. Hemen 50 metre altında baraj var. İçme suyu derseniz işte şurada da bir tatlı su çeşmesi var. 1978 yılında yapılmış. Şimdi tarlamıza doğru gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, Keşif Arazi Emlak Ajansı artık Trakya bölgesinde ve Marmara bölgesinde tamamen çalışıyor. İstanbul Bayrampaşa'da, Bayrampaşa Muradiye Mahallesi, Muradiye Mahallesi Kosova Caddesi'nde numara 72'de artık Keşif Arazi Emlak Ajansımızın ofisi var. Orada da bir kardeşimiz kalıyor. Ahmet diye bir kardeşimiz kalıyor. Haftanın 3 günü ben orada olacağım. İstanbul'da benimle görüşmek, tanışmak isteyenler olursa beni arasınlar. Ben onları kaydedeceğim. İstanbul'daki ofisime geldiğimde arayacağım, çağıracağız, orada görüşeceğiz. Ne olur tanışırız, daha güzel şeyler anlatırız. İnsanlar tanışa tanışa iş yaparlar. Tabii birçok müşterimiz benimle görüşerek, tanışarak, yüz yüze karşılıklı görüşerek, görüştükten sonra işlerin daha kolay olacağına inanıyorlar. Telefonla görüşüyoruz ama yüz yüze görüşmek, tokalaşmak, el sıkışmak daha iyi diyorlar. Onun için de İstanbul'daki ofisimi bunun için açtım. Şimdi hep birlikte 1840 metrekarelik arazimizi sizlere gösteriyorum. İşte arazimize araçla bak geldik. Hiç sıkıntı yok. Bu yol tabii bir kepçe gelirse asfalta çıkıyor zaten. 1 kilometre ilerisinde asfalt var. Asfalttan gelen bir yol var arkadaşlar burada. Burada da bir çeşme var. Şimdi arazimize doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yerimize geldik. İşte yerimiz burası.
Hayvanlar da yaşamış burada bakınız. Ama şöyle her taraf ağaç bak. Çok hafif. Hafif derken %20, %30 meyil var. Bak sınır burası. Kepçe gelecek burayı temizleyecek. 2 dönüme yakın yer. Bir temizleyecek. Alt hemen 50 metre altında baraj. İşte ormanlık bir yer. Ardıç ağacı var. Sınır burası bak. Sınırda ağaçlar var. Bol miktarda ağaç var arkadaşlar. İşte yerimiz burası. Tamamen yerimiz ağaçlık arkadaşlar. Bak şöyle hafif meyilli güneye cephe 50 metre altında bak şu ağaçları görüyorsunuz. Bu ağaçlar tarlamızın içinde işte bak. Şöyle. Evet. Şöyle yaptık. Arazimizin üstüne doğru çıkalım. Evet. İşte içindeki ağaçları görüyorsun. Bunlar tarlamızın içindeki ağaçlar. Yandaki tarla. Bak burada da bir tarla var. Yine burada da bir tarla sınır var. Arazimizin altında resmi yol var. Kadas yol var. İşte burası. Şu ağaçlar tarlamızın içinde. Evet arkadaşlar bakın. Tarlamızdan baraj gözüküyor. Manyas barajı gözüküyor. Ve barajda su azalmış vaziyette. Ve hayvanlar bak tam karşıda bol miktarda hayvan var. Hayvanlar da buradan görüyoruz bakınız. İşte şurada bak. Baraj şurası. Şimdi drone'la havadan çekeceğiz. Sizlere barajı, araziyi daha büyük şekilde göstereceğiz. İşte arazimizin olduğu yerden çıkıyorum. <laughs> Bak arazimiz burası. Sınır burası. Bol miktar ağaç var. Şimdi işte arazimizin burasından da göleti görüyorsunuz. Manyas göleti. Sığırların sesini duyuyorsunuz bakınız. Balıkesir yolu karşıda. Balıkesir'den Balık'a burası yaklaşık 10 kilometre mesafede. Balıkesir'de 45 kilometre mesafede arkadaşlar burası. Burada bir yer var. Bak tuğla kırıkları, kiremitler var burada bakınız. Sanki evet küp kırıkları var. Burada bir çukur var. Sanırım burada çok önceden hayat yaşanmış, insanlar yaşamış. Öyle ben öyle bak kiremit kırıklarını görüyorsunuz. İşte barajımız karşıda. Arazimiz de hemen bak şurası bak ağaçların olduğu yer. İnce uzun yanlamasına gidiyor. Güneye tam cephe bir yer. Karşıda sığırları görüyorsunuz. Yayılıyorlar. Manda da var. Evet, manda da var. Normal yerli sığır da var. Çay bitmiş arkadaşlar. Bu Kaz Dağları'ndan gelen Manyas Barajı'nı besleyen çay bu mevsimde bugün 4 Eylül. 4 Eylül'de de suyun bu şekilde az olması normal yani. Burada su birikintisi aşağı gitmiş.
Evet arkadaşlar, yerden gidiyoruz. İşte yerimizin resmi kadastro yolu burası bak. Bu yol devam ediyor. İleride arazi daha var. Bizim arazimizde hemen şu üst kısmı arkadaşlar. Bak burası da hazine arazisi, tarla. Bizimki şu ağaçlık yer ince uzun şekilde devam ediyor. Bak buralar açık bir şekilde, açık vaziyette. Arazimizin ucuna doğru gidiyoruz bakınız. Evet işte arazimizin ucu burası arkadaşlar. Araziye buradan geleceksiniz. İnternet, telefon da full çekiyor arkadaşlar. Bakınız şu anda telefonum çalıyor. Evet, yolumuzdan geri doğru gidiyoruz. Aracımızın olduğu yere kadar. Aslında araç buraya kadar gelirmiş ama ileride bir dal devrilmiş. Oradan geçemedik. Ama buraya alan kişi buraya bir kepçe getirmesi lazım. Doğrudan içine kadar gelebilmesi için şöyle bir 4-5 saat kepçe çalışması lazım ki. Ve burada hayvancılık yapabilir arkadaşlar. Bak hep salma sığır için. Bak işte kapalı yer burası işte bak şurası. Salma sığır için uygun bir yer. Burası. Burada da zaten su var zaten. Bak aracı bıraktığımız yere geldik. Bak araç hemen ileride. Piknik yapacağız buradan. Öğlen namazını kılacağız. Yemek yiyeceğiz. Başka arazilerimizin çekimine gidiyoruz. İşte eski yerimize geldik. Araç bıraktığımız yerde duruyor. Evet arkadaşlar, aracımızla tarlamızdan çıktık. İşte Balya yolu. Burası Gönen'e gidiyor. Burası da Balya'ya gidiyor. Yolumuz burası. Bak aracımızla işte buradan çıktık. Evet. Araçlar geçiyor. Bizim de yolumuz burası. Arazimiz bu yoldan çıkıyoruz. Yaklaşık 1 kilometre gidiyoruz. 1 kilometre sonra barajın dibindeki 1840 metrekarelik tarlamıza geliyoruz arkadaşlar. Yolumuz burası. Şöyle buraya bir kepçe gitse daha rahat gelir giderdik. Kepçe olmadığı için biz yine kendi aracımızla gelebildik.